Merhaba değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Nevşehir Ürgüp'ten ve her zaman olduğu gibi sektörün en iyilerinden biri BORN Hotel'den seslenmekteyiz ve yanımızda işletme sahiplerimiz Sayın Selda Arslantepe ve yine babası Sayın Recep Arslantepe Beyefendi bulunmakta. Yaklaşık otuz üç yıl bu sektörde yaptıkları başarılı çalışmalarıyla bugün ciddi anlamda sektörde herkesin bildiği, tanıdığı ve tercih ettiği en iyi işletmelerden biri. Bakalım burada verilen hizmetler, sektöre olan katkıları, tercih edilme sebepleri, ürün ve hizmet kalitesiyle alakalı bizlerle ne gibi değerli bilgileri paylaşacaklar. Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Yoğun bir çalışmanın içerisinden bizlere zaman ayırdınız. Değerli bilgilerinizi ve tecrübelerinizi bizlerle paylaşıyorsunuz. Öncelikli olarak size çok çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür.
Ben işletmenizle ilgili tüm bilgileri sevgili izleyicilerimize tabii ki paylaşacağım. Ama öncelikle değerli izleyicilerimize sizleri tanıtarak başlamak istiyorum. Ve her zaman olduğu gibi hanımefendiyle başlayacağım. Affınıza sığınarak Selda Arslantepe. Sizi biraz tanıyabilir miyiz? Sektöre girişiniz nasıl başladı efendim?
Benim e, babadan meslek olduğu için direkt ana, baba, ata olarak ilerledim.
Ve çocuk yaşlardan beri siz de otomatikman bu sektörün içindesiniz.
Aynen.
Baba mesleği olmasından dolayı. Ve kendinizi bildiğimizleri bu sektörün içinde olduğumuzu söylesek çok doğal.
Evet.
Çünkü siz daha dünyada yokken bu sektördeki hizmet babalar tarafından devam ettiriliyordu.
Aynen öyle.
Hoş geldiniz diyorum. Sizin de son yıllardaki başarıda mutlak paydaşı olduğunuzu biliyorum. Başarılarınızdan dolayı sizi de kutluyorum. Hemen Recep Arslantepe'ye döneceğim. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Sizi biraz tanıyabilir miyiz lütfen?
Ben Recep Arslantepe. otuz Ürgüp doğumluyum.
Hı hı.
otuz üç yıldır ticari meslekten turizm mesleğine geçmiş bulunmaktayım.
Hı hı.
otuz üç yıldır turizmde hizmet vermekteyim. Misafirlerimizi en iyi, en güzel bir şekilde, sevecen bir şekilde ağırlamaktan gurur ve mutluluk duymaktayım.
Sadece sektöre değil, siz aslında Ürgüp'e, Nevşehir'e de katkıda bulunuyorsunuz. Çünkü buranın en doğru tanıtımında aracılık eden işletmelerden birisiniz. Evet. Gelen insanların aldığı kaliteli hizmetlerle hakkınızdaki övgüleri ve güzel sözleriyle sadece Türkiye değil, dünyanın birçok noktasından da insanlar burayı ziyaret etmeye devam ediyorlar. Yine burada verilen hizmetlere geçmeden önce biraz konumdan söz etmek istiyorum. İçinde bulunduğumuz işletmemiz toplam metrekare olarak yaklaşık kaç metrekarelik bir alan efendim?
iki yüz seksen altı metrekare iki kattan oluşmakta.
Oluşmakta. Oda sayısı?
sekiz tane odamız mevcuttur. Odalarımız büyük. Aile odalarımız mevcuttur.
Hı hı. Kaç tip odamız var efendim toplam? sekiz odanın hepsi aynı mıdır birbiriyle?
sekiz oda farklı çeşit, farklı büyüklüklerde olmak üzere iki tanesi büyük aile odası, üç dört tanesi normal oda, iki tanesi de iki kişilik
Hı hı.
Double.
münferit double yatak olmak üzere odamız mevcuttur.
Mevcut. Şimdi sekiz tane odamız var. Her biri değişik değişik odalardan oluşuyor ama en büyük özelliklerinden bir tanesini hemen değerli izleyicilerimize söylemek istiyorum. Özellikle bölgeyle ilgili en büyük sıkıntılardan bir tanesi basık ve havasız olan ortamlar varken sizde son derece ferah, son derece rahat bir ortam, nefes alabilecekleri bir oda olduğunu buradan söylemek istiyorum. Yaklaşık yükseklikleri nedir efendim?
Ee, Yaklaşık dört metre altmış santim yükseklikleri vardır.
Ve oda alanları
Taş taş yapıdır. Bölgemizin tüf kayalardan kesilmek üzere, kesilip buraya getirilerek yapılmış olmak üzere Osmanlı döneminin en güzel konaklarından bir tanesidir.
taş bina. Harikasınız. Şimdi dört altmışlık duvar yükseklikleri, sekiz oda ve yatak kapasitesine baktığımızda ortalama
Ortalama yirmi üç yatak kapasitemiz bulunmaktadır.
misafirlerle birlikte yirmi üç kişi aynı anda hizmet verebiliyoruz sekiz odada. Şimdi size gelen konuklara baktığımızda sadece bir bölgeden gelen misafirler yok. Ben gördüğüm çok değişik profiller, çok değişik ülkelerin insanları da bölgede. Size gelen misafirler nerelerden geliyor ağırlıklı olarak efendim?
Dünyanın dört bir çeşit yerinden geliyorlar yani.
Ve sadece yabancılardan da oluşmuyor.
Ee,
Türkiye'nin de birçok yerinden
yerli
Türkiye yerli, yerli ve Türkiye'nin kaç seksen bir vilayetinden mevcut insanlar gelmektedir.
gelenler var. Örneğin gelen misafirlerimiz var.
Önemli bir vurguyu vurgulamak istiyorum.
Lütfen.
Türkiye'nin tam harita açısından baktığımızda Türkiye'nin tam orta kısmına düşmüş bulunan Ürgüp'ün doğu ve batı ekseninde gelip giderken uğra insanların doğu, batı ve güney, kuzey ekseninde göçmen kuşlar gibi insanların gelip geçerken konaklama yapmak zorunda kendini hissettiği bir bölgedeyiz.
Harika bir hassas bir konuya bahsettiniz aslında. Ben çok teşekkür ediyorum bu konuda. Hatırlatma olarak bunu ben kabul ediyorum. Gerçekten Türkiye'nin dört ayrı noktasının ortak buluştuğu nokta.
Evet.
Aynen. Yani doğudan batıya, batıdan doğuya gidişlerde ya da güneyden kuzeye, kuzeyden güneye gidişlerde mutlak uğrak nokta olarak burayı tercih etmeleri çok doğal.
Gidişlerde. Güney, kuzey.
Gerçekten tarihi özellikleri, dini kültürleri ve bugüne kadarki misafirleme ağırlama teknikleri ve özellikleriyle de gelen herkesin hayranlıkla gittiği bir yer. Doğal olarak da gelen misafirlerimize baktık mı Türkiye'nin seksen bir ilinden gelen konuk var. Yine yurt dışından gelen misafirlerimiz var. Dünyanın birçok ülkesinden, Uzak Doğu'dan gelenler var, Japonya'dan, İngiltere'den, Amerika'dan, Fransa'dan, her bölgenin insanını görebildiğim gibi son zamanlarda özellikle sizin özelliğinizde İtalyanlarla olan zannediyorum anlaşmanın sonrası çok sayıda İtalyan misafiri ağırladığınızı görüyorum.
İtalyan turistler son zamanlarda İtalyan bir acantayla anlaşmamız sonucunda bayram süreçleri ve diğer günlerde İtalyan turistlere
Daha fazla hizmet verebiliyoruz diyoruz.
hizmet vermekteyiz.
Şimdi burada bir konaklamadan söz ettik ama konaklamayla sadece sınırlı değil hizmetlerimiz. En büyük özelliklerinizden yine bir tanesi arabalarının çok rahat otoparkta teslim edebildikleri hemen yan tarafımızda bize ait bir otoparkımız var.
Orada güven altında arabalarını bırakabilecekleri bir alan ve yine sabah kahvaltılarımız var ki biraz ondan söz eder misiniz?
Sabah kahve.
Ee, sabah kahvaltılarımız genelde köy amaçlı, yani tamamen doğal hizmetlerden, yani doğal vitamin ve sağlık ürünlerden oluşmaktadır.
Hı hı. Ürünlerden oluşmakta. Tamamen köy sofrası. Onlar için hazırladığımız doğal, organik ve yöresel ürünlerin sunulduğu bir sabah kahvaltısı.
Evet.
Efendim aslında burada verilen hizmetleri bu kadar kısa sürede değerli izleyicilerimize aktarabilme imkanımız maalesef yok. Ancak bu yoğun tempo içerisinden bize ayırdığınız değerli dakikalar için ben size bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Başarılarınız daim, kazancınız, rızkınız, bereketiniz bol olsun diyorum.
Teşekkür ederim.
İzin verirseniz son olarak değerli izleyicilerimize ben sizler adına kısa bir davette de bulunmak istiyorum. Değerli izleyicilerimiz, sizlere Nevşehir, Ürgüp ve sektörün yıldız firması BORN Otel'den seslendiğimizi söylemiştik. Bölgeye gelindiğinde mutlak görülmesi gereken gözde bir işletme olarak bizler de size burayı tavsiye ediyoruz. Uzun yılların tecrübesi, profesyonel kadrosu, son derece otantik işletme konumu ve olmazsa olmazı kaliteli, sıcacık bir davet. Herkesin burayı görmesi ve tercih etmesi bizlerin de tavsiye ediyoruz. Zaten bina, çalışan kadro ve kendileri görüp tanıdığınızda aslında çok fazla söze gerek kalmadığı sizler tarafından da anlaşılacaktır diyorum. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Sizlere Nevşehir Ürgüp'ten, sektörün en iyisi BORN Otel'den aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyor. Son sözü işletmecimiz Sayın Recep Arslantepe'ye bırakıyorum.
Ee, Bizleri tanıdığınız için, bizlerle sohbet ettiğiniz için bizler de sizlere çok çok teşekkürlerimizi iletmekteyiz.
Tekrar bekliyoruz diyorsunuz inşallah.
Kapadokya'da turizmin tekrardan kalkınması, büyümesi, daha da gelişmesi, Avrupa, Avrupa standartlarına ulaşabilmesi dileğimiz budur.
Ben çok teşekkür ediyorum. Bütün büyüklerimize de buradan kısaca bir mesaj vermiş olalım. Turizmin kalkınması bizim yaptığımız hizmetlerin kalitesiyle orantılı. Devletin büyük destekleri ve bizlerin gayretleriyle umuyorum ve diliyorum turizm konusunda dünyanın en gözde ülkesi olmaya adayız. Bu konuda da adımlarımız devam ediyor. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun diyorum.
Biz de size teşekkür ediyoruz.